Arkadaşlar 6. olarak sıraladık ya biyolojik, sosyoekonomik vesaire diğer etkenler şimdi. Bunun birincisi A yani yaş. Uyuşturucu madde kullanımına başlama yaşı giderek küçülmektedir. Tüm dünyada yapılan son çalışmalarda uyuşturucu maddelere daha küçük yaşlarda başlandığı saptanmıştır. Genel olarak uyuşturucu maddelerin kullanılmaya başlandığı yaş gençlik çağıdır. Özellikle 14 yaştan sonra bu maddeleri kullanan kişi sayısı önemli bir artış göstermektedir. Kullanım oranı 18-19 yaş civarında en üst noktaya ulaşmaktadır. Ülkemizde de AMATEM'e yatan hastalarda yapılan çalışmalarda uyuşturucu madde kullanmaya başlama yaşı ortalama 20 yaş civarı olarak bulunmuştur. Bu noktada ergenlik döneminden söz etmek gerekmekte. Ergenlik 13 yaşlarında başlayan ve 20 yaşlarına kadar devam ettiği kabul edilen cinsel, fizyolojik ve bilişsel yönden olgunlaşma süreci olarak adlandırılabilir. Ergenlikte genç kendini spot lambalarının altında hisseder, İzlendiğinin hakkında konuşulduğunun düşüncesi içerisindedir. Bunları varsayar. Bu konuda kendini yeterince güzel, yakışıklı, ince, uzun bulmayabilir. Bu durum onda kaygı yaratabilir, endişe kaynağı olabilir. Ergenlik bilişsel olarak da gelişme dönemidir. Bu dönemde soyut düşünceler ön plana çıkar. Genç kendi varoluşunu sorgular. İşte ben kimim, neyim, ne için varım gibi. Ergenlikte arkadaşlık ve dostluk ön plana çıkar. Genç arkadaş çevresi içinde var olur. Kendi değer yargılarını oluşturmak ister. Grup değerleri, grubun içinde lider olan kişilerin etkisi büyüktür. Kendini gruba kabul ettirmek, oraya ait olduğunu hissetmek için grup değerlerini savunur. Dostu, arkadaşı için fedakarlıkların ön planda olduğu bir dönemdir. Grubun içinde, arkadaş çevresinde kendisini rahat hisseden genç, toplum tarafından anlaşılmadığını, yargılandığını, kabul görmediğini varsayar. Kıyafetinin, dinlediği müziğin, kullandığı kelimelerin değerlerinin sürekli eleştirildiğini ileri sürer, böyle hisseder. Bundan dolayı aile toplum çatışmaları bu dönemin en belirgin özelliklerindendir. Yine bu dönemde genç kendine bir müzik grubunu, üyesini, bir film oyuncusunu, bazen bir politikacıyı model olarak alabilir. Onlar gibi giyinip davranmaya çalışır. Bu kahramanların gencin davranışları, tavır alışları üzerinde etkisi büyüktür. Ergenlikte genellikle heyecan dengesi yoktur. Genç heyecanlarını kontrol altında tutmaya çalışır ancak bunda pek başarılı olamaz. Egemen olunamayan bir gerilim ve korku buna bağlı öfke ya da neşe patlamaları yaratır. Bu gerilimin gencin içinde yaşadığı ortamların sonucudur. Gençlerde bu heyecanların sonucunda gelecek korkusu, bir yakınını kaybetme korkusu, yeni ortamlara girme, yeni insanlarla tanışıp kendini ifadede yetersizlik, yalnızlık, karanlık gibi korkular ortaya çıkar. Ergen bütün korkulardan, zalim dünyadan, Bu onu anlamayan dünyadan düş kurma yolunu seçerek uzaklaşır. Bazı psikologlar bunun gerçeğe uyumu güçleştirdiğini de ileri sürerken bazıları da çatışmaların kabulünü kolaylaştıracağını, pratikteki güçlüklerin çözümünü ya da çözümsüzlüğünü görmekte yardımcı olacağını ileri sürerler. Yaşı bahsettik. Şimdi B şıkkı arkadaşlar, başka hastalıklara bakıyoruz. Alkol bağımlılarının önemli bir kısmının yaşadıkları anksiyeteyi bastırmak için alkol kullanmaya başladığı gösterilmiştir. Bunların çoğunlukla panik ataklar olan kişilerden ya da sosyal fobisi olanlardan oluştuğu gözlenmektedir. Opiyat bağımlılarında %90 oranında başka bir psikiyatrik bozukluğun eşlik ettiği saptanmıştır. Bunlar arasında depresyon, antisosyal kişilik bozukluğu, alkol kullanım bozuklukları ve anksiyete bozuklukları en sık görülenlerdir. Madde bağımlılarının %15 oranında bir kez intihar girişimleri olduğu saptanmıştır. Bu nedenlerden dolayı madde bağımlılığının tedavisine geniş bir açıdan yaklaşmak gereklidir arkadaşlar. Şimdi C şıkkı risk etkenlerine bakıyoruz. Genel risk etkenlerini şu şekilde sayacağız. Birincisi ani tepkiler veren, 2. Saldırgan ya da asi davranışları olan, 3. Her şeyi reddeden, 4. Davranış bozukluğu gösteren, 5. Aykırı davranışlar içinde bulunan, 6. Erken yaşlarda davranış problemleri olan, 7. Çabuk heyecanlanan, 8. İçe dönük olan, 9. İtaatkar olan, 10. Yaşıtlarından aşırı etkilenen, gençlerin aile yapısı özellikleri de risk etkenlerini belirlemeye yarayabilir. Çünkü madde kullanan gençlerin ailelerinde benzer bazı özellikler bulunmuştur. Sigara ve alkol kullanan gençlerin bu maddeleri kullanmayan gençlere göre daha yüksek oranda uyuşturucu maddeleri kullandığı gözlenmiştir. Çünkü sigara ve alkol kullanan gençler uyuşturucu maddeyi daha düşük oranda tehlikeli olarak değerlendirmekte ve diğer maddeleri kullanmaya daha istekli davranmaktadırlar. Daha fazla oranda bağımlı tanımakta ve onları kendilerine yakın hissetmektedirler. Ayrıca bu öğrenciler sigara ve alkol kullandıkları için çevreleriyle daha sık olarak çatışma ve sorun yaşarlar ki bu da onları diğer maddeleri kullanmaya iten önemli bir etken olarak değerlendirilebilir. D şıkkı arkadaşlar diğer faktörler. Bunlar haricinde neler var? Yapılan araştırmalar gençlerin en sık olarak merak nedeniyle madde kullanmaya başladıklarını göstermektedir. Bu nedenle uyuşturucuya karşı özendirici davranışlardan kaçınmak gerekir. İkinci olarak arkadaşlar arkadaş baskısı ikinci önemli etken. Bir arkadaş ortamında yapılan ısrara çoğunlukla dayanılamamakta. Arkadaş grubunun dışında kalmak, onlardan farklı olmak korkusu yaşanmaktadır.
Bir de buna merak eklenirse kullanım kaçınılmaz olmaktadır. Bu nedenle gencin kendi hakkını koruması, hayır diyebilmesi çok önemlidir. Üçüncüsü, sorunlarını çözmek için başka yol kalmadığına inandıkları anda kullanım sıktır. Bir başka deyişle çaresizlik önemli bir etkendir. Bu nedenle gençlerin sorunlar karşısında davranış biçimleri ve başa çıkma yöntemlerinin öğretilmesi önem kazanmaktadır. Dördüncü olarak bu maddeleri kullanmak gencin kendini kanıtlamasının bir yolu olarak algılanmaktadır. Farklı ve değişik gözükmek, bu tür beğeni toplamak amaçlanmaktadır. Dördüncüsü, tüm ergenlerin uyuşturucu madde kullanmaya başlama riski vardır. Ancak madde kullanmaya başlayan gençlerde ortak bazı özellikler dikkati çekmiştir. Bu özelliklerin saptandığı gençler daha dikkatli izlenmelidir. Uyuşturucu ile ilgili eğitimlerde bu gençlere daha fazla eğilmelidir arkadaşlar. Yedinci olarak arkadaşlar biyopsikososyal modelden bahsedeceğiz. Bu artık başta saydığımızın 7. maddesi. Ergende madde kullanımının nedenleri hakkında bazı bilgiler madde kullanımının nedenleri bölümünde de verildi. Bu nedenle bu bölümün gözden geçirilmesinde de yarar var arkadaşlar. Biyopsikososyal model farklı bakış açılarını entegre ederek madde kullanımının etiyolojisini açıklayan modeldir. Tek başına bir faktörün rol oynamadığı, birçok faktörün etkisini göz önüne alan bir yaklaşımdır. Bu modelde ortaya çıkarıcı etmenler şu şekilde sıralanır. Biyolojik faktörler, ergenin psikolojik gelişimi, kişiler arası çevre belirleyicileri, atıyorum işte aile işlevselliği, akran ilişkileri faktörü gibi. Çevresel belirleyiciler, toplumsal faktörler arkadaşlar. Bu değişkenler birbirini etkileyebilmekte ve aralarındaki sinerji etkili olmaktadır. Biyopsikososyal modelde birincil etkili olan triad ergenin psikososyal gelişimi, aile işlevselliği ve arkadaşlarla olan ilişkiler olarak kabul edilmektedir. Bu birincil olarak etkili olan triadda ise ergenin psikososyal gelişimi merkezi bir rol oynamakta ve ailenin işlevselliği ve arkadaş ilişkileri tarafından etkilenmektedir. Ergenler erişkinlere göre madde kötüye kullanım bozukluklarına 7 kat daha hızlı ulaşırlar. Az önce saydığımız faktörlerden bahsedecek olursak birinci olarak biyolojik faktörler. Madde kullanımı daha çok sosyal ve akran ilişkilerinin etkisiyle ortaya çıkarken madde bağımlılığının genetik faktörler ve psikopatoloji ile ilişkili olduğu düşünülmektedir. Benzer bir yaklaşım alkol kullanımı için de geçerlidir. Bağımlılıkta genetik faktörler daha etkin bir rol oynarken aynı şey alkol kullanımı veya kötüye kullanımı için geçerli değildir. Madde kullanım bozukluklarında biyolojik faktörler 3 grupta incelenir. Bunlar genetik faktörler, nörolojik faktörler, idiosenkratik fizyolojik faktörler gibi.
Ailede alkolizm öyküsü ergenin gelecekte alkol bağımlısı olması için önemli bir belirleyici olduğuna ilişkin birçok çalışma var. Alkolik babaların evlat edinilmiş erkek çocuklarında %25 oranında alkol bağımlılığı tespit edilmiştir. Evlat edinilen alkol bağımlıları ile yapılan aile çalışmalarında ailede alkol bağımlılığı öyküsünün varlığının sonraki jenerasyonda öncül olduğu bulunmuştur. Ayrıca ikiz çalışmalarında monozigot ikizlerde dizigot ikizlere göre alkol bağımlılığı görülme oranı hafif düzeyde daha yüksek bulunmuştur. Evlat edinme ve ikizler üzerinde yapılan çalışmalar alkol bağımlılığının genetik temelini desteklemektedirler. Bu çalışmaların verileri incelendiğinde %50 oranında kalıtımsal faktörlerin rol oynadığı görülmektedir. Bu kalıtımsal geçiş erkeklerde kadınlara göre daha belirgindir. Buna karşılık alkol bağımlılarının %60'ında aile öyküsünün bulunmaması ve evlat edinme ve ikiz çalışmalarının metodolojik temellerine ilişkin ciddi soru işaretlerinin olması alkol bağımlılığının genetik temeline ilişkin kuşkular doğurmaktadır. Mizaç ve antisosyal kişilik bozukluğu gibi kişilik karakterleri nöroelektrik süreç ve etanole duyarlılık, alkol ve madde bağımlılığının gelişmesinde genetik faktörlerin olası rolünü gösterebilirler. Alkolik anne babaların biyolojik çocuklarında çocukluk çağında artmış davranışsal aktivitenin bulunması, bunların ileri yaşlarda alkol kullanımı ve ergenlikte madde kullanımı riskini de artırmaktadır arkadaşlar. Ayrıca antisosyal kişilik bozukluğu tanısı almış kişiler belli kişilik özellikleri ve kognitif fonksiyonlarda bozukluk gösterirler ki bu da alkolizmin gelişmesini etkiliyor olabilir.